Blackpink'ten Jennie'nin albüm duyurusu ve YG Entertainment'a yönelik eleştiriler. Blackpink'ten Jennie'nin uzun zamandır beklenen stüdyo albümünün duyurusu 22 Ocak'ta yapıldı. Bu, Jennie'nin ilk tam solo çıkışı olacak ve hayranlarını oldukça heyecanlandırdı. Albümde Dua Lipa, Childish Gambino, Kali Uchis, Doechii, FKA Twigs ve Dominic Fike gibi büyük sanatçılarla işbirlikleri de yer alacak. Jennie albümde 15 yeni şarkı yayınlayacak ve bu işbirliklerinin solo versiyonlarını da hazırlayarak toplamda 30 şarkı sunacak. Jennie'nin solo duyurusu heyecanla karşılansa da YG Entertainment'a yönelik olumsuz tepkilere de neden oldu. Blackpink üyeleri şirketten ayrılıp bireysel faaliyetlerine odaklandıklarından beri YG her üyenin promosyonlarını ve planlarını tek başına duyurmaya başladı ve bu durum eleştirilerin odağı haline geldi. Netizenler YG'ye olan öfkelerini birçok nedenden dolayı dile getirdi. Bazıları 2016'daki çıkışlarından bu yana Blackpink'in tüm diskografisine kıyasla solo şarkıların daha fazla olduğunu belirterek YG'nin grubu geride tuttuğunu öne sürdü. İnternet kullanıcıları Jennie'nin yapacağı tüm işbirliklerinden günümüzde pek yaygın olmadığı için albümünde bu kadar çok şarkı olmasından ve albümünde yer alacak tür çeşitliliğinden etkilendiklerini belirttiler. Jennie'nin harika bir rapçi ve şarkıcı olduğunu vurgulayan hayranlar, Billboard listelerinde üst sıralarda yer alacağından emin olduklarını dile getiriyorlar. Ayrıca her üyenin YG dışında iyi iş çıkarmasından memnun olduklarını da ekliyorlar. New Factory'nin yeni kız grubu New Minus, New Factory adlı bir şirket 2024'ün sonlarından bu yana yeni bir kız grubu hazırlıyor. Grubun adının New Minus olduğu söyleniyor ve resmi hesapta grafikler aracılığıyla üyelerin kadrosuyla ilgili ipuçları veriliyor. Grafiklere göre çıkış yapacak üyelerin isimleri Gracie, Ringa, Hina, Yu, Jules, Shimena, Jinju, Yove, Apple, Itsumi ve Dion. Üyelerden biri "Sen 2007'li bir kızsın, yapacak çok işim var çünkü bu kararı verdin. Nefret kaldıramayacağınız kadar fazlaydı, çok üzgünüm, bu benim hatamdı, CEO olmamalıydım" şeklinde bir mesaj paylaştı. Daha sonra aynı üye hakkında başka bir duyuru yapıldı ve bu üyenin Yu olduğu açıklandı. "Hayranlara doğru şekilde söyleyemediğim için üzgünüm. Yu'nun 17 Ocak 2025'te intihara teşebbüs ettiği doğru, şans eseri hayatta kaldı ancak şu anda riskli bir durumda. Lütfen onu ve ailesini anlamaya ve desteklemeye devam edin. Lütfen New A- için biraz daha bekleyin" denildi. Öte yandan pek çok internet kullanıcısı grafikler dışında üyelere ait herhangi bir gerçek içerik veya fotoğraf yayınlanmadığı için grubun gerçek olup olmadığını merak ediyor. Hayran sayfaları olmasına rağmen üyeler hakkında pek bir şey bilinmiyor ve New Minus'un sosyal medya hesapları o zamandan beri gizli hale getirildi. Rosé'nin Melon performansı ve solo sanatçı olarak popülaritesi. Rosé'nin Melon'daki performansı hayranları arasında solo sanatçı olarak popülaritesi hakkında hararetli bir tartışmayı ateşledi. Kore'deki bir forumda Rosé'nin sonuçları Lalisa'dan bu yana çok düşük başlıklı bir başlık açıldı. Başlığın yazarı Rosé'nin şarkılarının listelerdeki hayal kırıklığı yaratacak kadar kötü bir performans sergilediğini gösteren bir ekran görüntüsü paylaştı. Yazar Rosé'nin yalnızca Lalisa'nın tanınırlığından faydalanmış olabileceğini ve bunun kendi hayran kitlesinin varlığını ve popülaritesini gölgede bıraktığını öne sürdü. Alt başlıkta ise Bruno Mars avantajı var ama bu onun hayran kitlesinin ve popülaritesinin yurt dışında bile gerçekten sağlam olduğu anlamına gelmiyor.
İnsanlar onun zaten Bruno etkisine sahip olduğunu söyledi, bunu bir netizen söyledi ve bu yüzden Bruno artık bir başkasını tartışmadı ifadeleri yer aldı. Bazı kullanıcılar Bruno Mars'ı Lalisa için işe almanın harika bir karar olduğunu ve bunun insanları ilk tam uzunluktaki solo albümü için heyecanlandırmaya yardımcı olduğunu belirtti. Ancak Lalisa'dan sonra her şeyin yokuş aşağı gittiğini, devam eden single'ın ve albümün sıkıcı olduğunu ve albümün çıkışının tam bir felaket olduğunu savundular. Hatta fiziksel albümlerinin bile Blackpink üyeleri arasında en az satan albüm olduğunu dile getirdiler. Diğer kullanıcılar ise şarkıcıyı savunarak devam etmesinin bile çok şey ifade ettiğini ve üçüncü nesil idollere, özellikle de Rosé'ye yönelik günlük nefret yayınlarından bıktıklarını belirttiler. Playf'in Caligo albümü ve Seventeen'in grup teaser'ına benzerliği. Playf'in 3. mini albümleri Caligo için hareketli poster yayınlaması ve bu posterin Seventeen grubundan Wonwoo ve Mingyu'nun grup teaser'ına benzediği iddiası online bir toplulukta dikkat çekti. Hayranlar konsept hakkındaki düşüncelerinde ikiye bölündü. Bazı hayranlar konseptin çok benzediğini savunurken bir hayran, "Üzgünüm ama Disman'ı düşünürseniz bunu görür görmez bunda bir sorun olduğunu anlarsınız. İnsanlar şirketi eleştirmeniz gerektiğini söylüyor ama belki üyeler de konsepti önceden göremiyorlar. Albüm çıkmadan önce anlaşamadılar, konsept ve kaynak bizim dedik, benzer göründükleri için bir şey söylüyoruz. Hatta saç modellerinin bile Wonwoo ve Mingyu'nunkilerle aynı olduğunu belirtmişler" şeklinde yorum yaptı. Diğer hayranlar ise bunun intihal olarak kabul edilemeyecek kadar yaygın bir konsept olduğunu savundu. "Utanmıyor musunuz? Bahsettiğiniz konsept çok yaygın ve gazete konsepti daha da yaygın" diyerek tepki gösterdiler. Koreli netizenler de yaygın bir konsept olduğu için bunu intihal olarak değerlendirmenin zor olduğunu belirttiler. Seventeen'in konseptinin de SHINee'nin konseptine benzediğini ve SHINee'nin çok daha önce geldiğini vurguladılar. Ayrıca konseptin her yerde parça parça olmasının K-pop'un temel bir parçası olduğunu ve her tasarımın grubu temsil ettiğini belirterek bunun intihal olarak adlandırılıp adlandırılamayacağını sorguladılar. 82 Major'ın ilginç lightstick tasarımı. 82 Major, Japonya'daki konserinden önce satacakları ürünlerin bir fotoğrafını paylaştı. Netizenler sattıkları lightstick hakkında ilginç bir detay fark ettiler. Grubun resmi bir lightstick'i olmamasına rağmen birçok grup konserler için özel ürünler üretme eğiliminde. Japonya'dan gelen ürünler de bunlardan biri gibi görünüyordu. Fotoğraf yayınlandığından beri hızla viral oldu ve bir netizen lightstick'i bir tampona benzetti. "Bir tampon alıp sallayacağım, her halükarda tamamen aynı görünüyorlar" diye ekledi. Gönderi hızla dikkat çekti ve netizenler düşüncelerini paylaşarak aynı fikirde oldular. Sadece hamilelik testi yapılmamış bir tampona benzemesiyle değil, aynı zamanda kadınları desteklemeyi sevdikleri gerçeğiyle dalga geçilmesi ve bir tamponun lightstick olarak kullanılması, diğer nesneler olarak gösterilen diğer lightsticklerle karşılaştırıldığında bu kesinlikle benzersiz ve unutulmaz bir tasarım olarak öne çıkıyor.